İstemedim.
Rammstein. Bay bay.
Ay Ahmet ne diyorsun?
Chat'e bakamıyorum. Allah'ım sen bana yardım et. Ne olur basmayayım.
Beyler benim son olacak, bir araya maraya girin ya.
Trap'e basacaksın on saniye içinde.
Ya zaten ne fark eder amına koyayım, zaten öleceğiz. Gitti.
Oy babuşka. Bir de bait
Abi
Bir saniye lan.
verdi.
abi abi abi. I love you man. Canın sağ olsun da. Ya bak.
Kapuska gibi o ne amına koyayım.
Ölürüm yani yine. Bilmiyorum.
Kırsanız da biliyorsanız onu ya.
Dur bakalım Gamze'nin challenge'ını yapmaya çalışacağım.
Okay, let's.
Neyle?
At dedi, bağışla okurum birazdan. Maç bitsin.
Bütün bütün ekip perksüz oynasın diyordu herhalde. Öyle gördüm.
Holix Braus aleykümselam.
Bir gün ekip perksüz mü oynasın?
Bütün ekip.
<laughs> Bak diyemedim bile.
Ya İbo.
Daha diyemiyorum, nasıl
Ay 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 neler
Burada küçüldü ama.
yaparım ama.
yapıyorsun sen? Ayol ölüyorum.
Bakayım. Yok şu an çok drop yok gibi.
Top mu bu?
Arada bir giriyor olabilir. Ama fazla bir drop yok.
Vallahi yok Ahmet. Yok yok.
Balını sik.
Yani şimdi şimdilik
Acaba burada, çünkü adam dolabın önüne sürünüyor. Ne yapacak? Aklı sıra dolap save yapacak stun atıp headon'la.
cümle alem.
Ananı varmış.
Tamam.
He açtım açtım.
Ay! İşte.
Demin boş boş atmasaydın işte.
Boş boş atmadım kardeşim, ben orada loop yaptım.
Beyler yardım edin la.
Nasıl edeyim, benim de son.
Ben öleyim o zaman, dur ya, çekil bakayım. Beni alırsınız.
Of.
Hikayesi var bende de olan beklerim artık
Bir çık amına, hala ile geliyor ya.
Fucking mind game.
ya.
Neredesin ha?
Ben de. Ben bu arada az, az, asıl hayır lan, koridordaydı az önce yanından geçti.
Nerede, yukarıda mı hocan? Tamam. Gördüm.
O değil de ben hiç asılmadım daha.
Far Cry aleykümselam.
Ben de bir kere asıldım ya.
Ben daha sonuncu ölüyorum işte.
Olsun be Ahmet.
Sonucunu yapayım da öyle öleyim bari.
Aa, çektim çektim.
Yap Ahmet Hoca'nı.
Bitirdim.
Save the best'i var galiba.
Evet evet. Evet.
Lan.
Lan Mami.
Ölen İbrahim Seha diye çete gidiyor.
Ay! Ay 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 ay.
İbo kaç kaç daha?
Aa! Come on. Surprise motherfuck. Aa, yani D S işte daha adamı asamadan D S attır, atıyorlardı yani. Evet. Tabii benim dedardım hiçbir şeyim yok ya. Allah belanı, niye slow atladın oradan?
Muhtemelen öleceğim. Gerçi dur. Ananın ya. Fuck. Uf. Hadi. Yapma burada mind game. Çok ince burası. Siktir git şimdi. Bir daha gel. Orada devirecektim de. Neyse harcamayacağım diye öldüm.
Tolga abi seni alırsam kendimi mi almış olacağım ben kanka?
Oy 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 oy.
Şansım zor.
Bana bakıyor. Oy.
Attın mı?
<laughs> Attı. <laughs>
Hop. Nice.
Lan kafam çalıştı.
<laughs> Ay.
Tolga abi gitsen git.
Ay ananın amını sikeyim.
<laughs> Oldu amına koyayım.
Ya ş- almam çünkü ben Nurse'ü add-on'la oynamıyorum. Evet arkadaşlar, onda bunda şundadır. Dın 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 dın. Kahin üçü alalım şöyle. Ya ama ya. Dur. Uf. Oh no. Buraya mı geldin?
Diğer tarafa gidiyorum.
Git git jeneratör yapmaya çalış. Ya nereye gitsem orası. Lanet olsun.
İyi gidiyorum be.
Ha? No.
<laughs>
Nasıl vuramadı lan bana?
Duvara vurdu.
Oy. Oy. Oh my god. Allah Allah. Ne diyorsun sen? <laughs> Oy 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 oy. Umarım üç gen falan bitirirsiniz bu hareketlerin şerefine. Ha bu neydi oğlum vurabilirken? Neyse. Aga be. <laughs> Eee piramit.
<laughs> Kendine gel.
Okey. Ha niye bakıyor mal mal?
Geldi.
Gel. Aa, tünel atıyor.
Önüne geçtim de şey yapmadım.
Evet, vurmadı, tünelliyor. Peki. Neden ama? Ayrıca bu soktuğumun niye bu kadar hızlı ya? Hayır adam da çok kötü bu arada. Ama baksana dede falan full A F K, bir şey yapmıyor. Oturuyor öyle. Prestiji de var. Yani oyunu biliyor olması lazım biraz. Ayrıca ben niye tanımlanıyorum? Aklıma deli sorular.
Hala sende mi?
Evet.
Evet geldi arkamda.
Ya sıkıştım ya. Uf. Ay. Ya öleceğim ya. Allah'ım. Ananı avradını. Ay. Jen yapsanıza yavrularım, ne yapıyorsunuz?
Buradaki jende.
Diğer tarafa gidin.
Ama buradakini oturacağım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun abi?
Arka sesler gelmesin diye. Herhalde işe yarıyor.
Ha, bu da oğlum şeye asacak mı sen?
Bluetooth'un arka sesleri al- şey yapmaz ki, kapatmaz ki.
Aa, bunun ipi çıkmış.
Hani
Arka sesleri kapatır
Kışkırtıyı falan engeller.
Bunu as askıya.
diyordum la.
O tarafa geçeyim.
Bu programlarda.
O kadar, o kadar kapatmaz o mikrofonunla alakalı. Yani senin arkada ablan falan bağırırsa biz onu yine duyarız. O kadar kapatmaz yani.
Ha, o kadar değil de yani böyle mini konuşmaları duymazsınız en azından.
Herhalde. Bilmiyorum, onları engelleyebilir.
Ich bin Ausland. Jen, Jen'izin niye bu kadar hızlı geldi bana?
Oh.
Çünkü ben yapıyorum. Oyunun bana bir toleransı var, anladın mı? Süleyman B B A S.
Beyler adam kimse düşüremeden iki jem bitti la. Mami Kemper düşersin.
Aa. <clears throat>
Oğlum bir tane iyi oynayan bukba görmedim lan. Yani yirmi tane geliyorsa bir tanesi falandır herhalde.
Abi kötü katil ya bence.
Niye böyle bunlar?
Biraz kötüleşti bu. Diğerlerinin yanında.
Nasıl kötüleşti oğlum?
Şeke gitti gene lan.
E, eski hali neydi o zaman?
Kullanmayı bilmiyorlar.
Eski hali daha
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.